Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine yıllar sonra, haftalar sonra yeni video atan Emre Özdemir olarak karşınızdayım. Bu son iki üç haftadır videolara sürekli böyle giriş yapıyorum. Çünkü haftada bir tane video atıyorum. Bu arada neden haftada bir video atıyorum? Bunun da bazı sebepleri var arkadaşlar. Bunu farklı bir videoda size inşallah açıklayacağım. Şimdilik çayımızı içip videomuzu izleyelim. Bugün kötü bir gün geçiren insanları izleyeceğiz. Yine her zaman yaptığımız videolardan birisi, çok sevdiğiniz serilerden birisi. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum ve bu videoya da şöyle bir like patlaması bekliyorum. Çünkü bayağıdır video atmıyoruz. Aktifliğimiz düşmüş olabilir. Herkes bir like atsın videoya, bir de paylaşın. Ay çok heyecanlandım. Ve şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, videomuz başladı. Uzun zamandır videolara tepki vermediğim için şu an ne tepki vereceğimi tahmin edemiyorum. Yani genelde ne tepki vereceğimi tahmin etmiyorum zaten. Doğaçlama yapıyorum da. Bakalım nasıl geçecek bu video. Aa, aa, bu yemin ederim dünyanın en şanslı insanıydı. Bu kötü bir gün geçiren insan değil. Buna ne oluyor? Bak, o, o seni tartar mı abi ya? Böyle çok sağlam bir ağaca tutunman lazım. Burada ne oluyor? Ablamız geri geri gidiyor ya, şu heykel hareket edecek sanırım. Aa. <laughs> Abi hayatının en şanslı günlerinden birisini mi geçiriyorsun? Ya bu şanslı insanlar mı, kötü bir gün geçiren insanlar mı anlayamadım. Ama videoda kötü bir gün geçiren insanlar diyor. Böyle şanslılar bunlar şu an yani. Bu ne? Heh, bunun gibi bak, bu şanssız mesela. Attığı şey geri çıktı dışarı. Bu ne yapacak? Abi dikkat et abi. Yurdum insanı diyeceğim de işte Türkiye'de çekilmemiş video. Demek ki yabancılarda da varmış böyleleri.
Just tried to clean off the walkway to my shed and I fell right in the snow.
Üstüne ne dökülmüş adamınla? Kar yağmış sanırım.
It's slicker than shit out here. It's unbelievable. Look at this.
Keşke İngilizcem olsa da şunun dediklerini aktarabilsem size.
This stuff's so slick.
Her neyse, burası aşırı fazla kaydığını gösteriyor sanırım.
Fell right down.
Burada da karlar var.
Unbelievable.
E ne olmuş abi, tam olarak anlayamadım. İngilizcemiz yok ya ondan herhalde. Oh my shit. Ne? Bu arada güzel montaj. Güzel P N G yapmışlar orayı. Fark ettim. Ne oldu?
Ne oldu? Bir dakika, hemen bunun bir çevirisine bakalım. If you want to... Burada şey yazıyormuş. Gerçek hayatın acısını görmek istiyorsan bu videoyu izle. Ama burada tam olarak ne olduğunu anlayamadım ben ya. Neyin acısı bu? Abi yanlış bir şey yaptın sanki. İlk başta onu eline sıkman gerekiyor. Onunla da kafasını... Burada ne oluyor? Hop, güzel bir kurtarış. Evet kardeşim, topla içeriye gir, o da gol olsun ya. Arkadaşlar bu arada şurada çalan Şampiyonlar Ligi müziğini duymayan Fenerbahçeli arkadaşlarımız var. Onlardan özür dileyerek çekiyorum ben bu videoyu. <laughs> Neyse ki Beşiktaşlıyım ya. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. <laughs> Bu ne? Ablamız fotoğraf çekiyor ama abla kendini çektin şu an, farkında mısın? Aa, Kabi değil mi lan bu? Kabi diye okunuyordu değil mi bunun ismi? Evet, bir duvar delme işlemi var sanırım. Evet, deliyorlar şu an. Deliyorlar. Ne oldu lan? Oğlum çok saçma sapan şeyler gösteriyorlar ya. Mesela bisiklet sürmeyi bilmeyen kocaman bir kadın. Yani iki tekerlek üzerinde duramayana ne denir arkadaşlar? Oğlum böyle hamaklardan çok düştüğüm oldu. Hele ki köyde. Çok düştüm. <laughs> Çok komik. <laughs> İyi oldu. İyi oldu. Arkadaşlar bu arada şu gözümde bir tuhaflık var. Nedeni ise saçımı yaparken spreyi yanlışlıkla gözüme sıktım. Yani şu an gözüm acımıyor çünkü gözümde bir lens var ve o lensin üzerine geldi sanırım o sprey. Ee, videodan sonra acilen çıkartmam lazım o lensi, yoksa kör olacağım ya. <laughs> Evet, Osman'dan güzel bir atlayış gelecek inşallah. Ya oğlum suyun içine düşeceksin sonra. Ay düşmedi lan. Aa düşmedi. Aa lan. Dur, düşmedi. Şey yapamıyor, duramıyor sanırım şu an. <laughs> Duramıyor şu an. Hadi abi, ha gayret. Bence at kendini, kurtul bu şeyden. Aa bak hala kurtulamadı lan. Bu arada dışarıdan patatesçi soğancı geçiyor arkadaşlar. Abim. Abim video çekiyoruz be. Aa bu videoyu daha önce izlemiştik bak. Onu oraya ayarlıyor. Ufacık bir kesmesi gerekiyor. Sonra ufacık bir şey kesiyor ucundan. Sonra ne hale geliyor bak. Şuna bak ya. O saçmalık, ucundan kesti sadece. Bu ne? Hop. Arkadaşlar bu arada buradaki bak çok güzel bir video olmuş. Yani çok güzel bir video olmuş derken burada anlamını anlamışsınızdır sanırım. Motosikleti hızlı sürerseniz sonunuz şu olabilir denmek istenmiş ama bu videoda bir telif var. O yüzden bu telifli kısmı silebilirim, haberiniz olsun. Belki müziği değiştiririm, belki videoyu koymam. Ona göre bir Bir şeyler yapacağız artık. Ya bir şey diyeceğim. Onu nasıl yemeyi beceriyorsun? Kocaman şeyi nasıl yiyeceksin ya? Bak mesela şu an şurada çok eğlendiklerine yemin edebilirim yani. Şu an aşırı eğleniyorlardır ama sonu kötü bitiyor işte. <laughs> Şu eğlenmişlerdir ya bence. Bence güzel bir vakit geçmiştir burada. Bu arada tesbihim nasıl? Bu arada bandanam nasıl? Bu arada saatim nasıl? Ee, üç bin liraya aldım. <laughs> Bak o kadar kreple oyna sen, hava at, ondan sonra gel şekil yapacağım diye fırlat. Evet burada ee... Allah kıçı kırıldı kızın. Oo duvarı deldi. Bir şey diyeceğim, bir laf var biliyor musunuz? Azimle sıçan duvar deler diye. Öyle bir video olmuş bu <laughs> bence. Evet sanırım burada da bir şaka yapılacak birisine. Ne var burada? Bak bunu sadece Türkler yapar diyordum, yabancılar da yapıyormuş. Şuna bir bak ya abi, mal mısın? Gitti ön takım ya. Gitti tampon. Abimiz sanırım ne yapmış lan? O nasıl bir yemek? Pizzaya da benzemiyor. İlginç bir yemek yapmış. Allah kahretmesin ya. Allah'ım. Niye bu kadar beceriksiz insanlar yemek yapmaya çalışıyor? Evet orada o telefon. Heh, ah ne oldu? Gitti telefon şimdi. Yani değer miydi kardeşim? Fenomen olma uğruna telefonunu kaybettin. Hop. Kızın suratına vuracak kesin. Kızın suratına gelecek o kesin. Gelmedi. Oy, vurdu valla. Yumurtayla şekil yapacağım derken abimizin maalesef. Neyse. Adamın geleceğiyle oynadınız arkadaşlar yani hiç iyi bir şey değil bu. Ne yapıyor bu? YouTube'dan bir şey açıyor. Keşke orada açtığın şey benim videom olsaydı. Ne yapıyorsun lan? Bu ne? Sigara. Aa, aa, çok kral hareket bu arada. <laughs> Evet bunu Türkiye'de yaptığınız zaman da şöyle şeyler oluyor arkadaşlar, bakın. <laughs> Dayak yemeye geliyor. Ya bu buralardan telif yiyeceğim sanırım ya. Buraları koyamayabilirim belki.
Ha gayret, ha gayret. Tutacaksın artık. Hele şükür diyeceğim. Abi bir topu tutamadı. Abimiz üstüne çıkartıyor. Çok terledi sanırım. Allah. Ya <laughs> abi abi gitti, saçlar gitti.
Three, two, one.
Ay ay ağlıyor. Ay kurban olurum. <laughs> Uykudan uyanan insan öyle yapılır mı ya? Çok korkutucu şakalar bunlar.
No, I probably probably won't get time, darling. Um, but yeah, no worries.
Ay. İleride evlenirsem ben de eşime böyle bir şaka yapmayı planlıyorum. Çok merak ediyorum böyle tepkisi ne olacak. <laughs> Vallahi merak ediyorum. Yapacağım bu arada. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.